Merhaba çocuklar. Bu dersimizde sizlerle güvenli oyun alanlarını işleyeceğiz. Haydi başlayalım. Öncelikle sizlere bir soru sorayım. Oyun oynamak için nereleri tercih ediyorsunuz? Evet, sizlerden bahçemiz, oyun alanları, çocuk parkları gibi cevapların geldiğini duyuyorum. Şimdi bir başka soru. Onur ve arkadaşları bir inşaat alanında top oynuyorlar. Onur ve arkadaşlarının yaptıklarını doğru buluyor musunuz? Neden? Evet çocuklar, doğru bulmadığınızı duydum. Peki neden? Aferin, tehlikeli olduğu için tabii ki de. Şimdi resimleri inceleyelim ve resimler hakkında konuşalım çocuklar. İlk resmimizi inceleyelim. Bir çocuk süs havuzuna elini sokuyor ve bir park görevlisi de onu uyarıyor. Bu park görevlisi çocuğu neden uyarıyor ve süs havuzuna ellerimizi sokmak veya içine girmek neden tehlikelidir? Evet çocuklar, süs havuzunda çeşitli tehlikeli maddeler olabilir, elektrik kabloları olabilir, bize zarar verebilir. Onun için süs havuzuna girmek ya da ellerimizi sokmak tehlikelidir. İkinci resmimizi inceleyelim. Evet çocuklar burada uçurtma uçuruyor ama uçurdukları yerde bir çukur var. Çocukların uçurtma uçurdukları yerde içi su ile dolu bir çukur var. Siz olsaydınız böyle bir yerde uçurtma uçurur musunuz? Neden? Aferin çocuklar. Hayır dediğinizi duydum. Peki neden? Tabii ki de görmeden o çukurun içine düşebilirler. Dolayısıyla çukurlu yerde oynamak ve uçurma uçurmak tehlikelidir. Şimdi bir yapalım öğrenelim etkinliği var. Hadi bakalım neler gerekli? Boya kalemi gerekliymiş. Güvenli ve güvensiz alanları işaretleyeceğiz. Aşağıdaki alanlardan hangilerinde oyun oynamak güvenlidir? Güvenli alanları yeşile, güvensiz alanları ise kırmızıya boyayalım. Kırmızı ve yeşil boya kalemlerinizi çıkartın bakalım çocuklar. Evet, güvenli alanları yeşile boyayacağız. Güvensiz alanları ise kırmızıya boyayacaktık. Binaların bodrum katları güvenli alan mıdır? Güvensiz mi? Evet, tabii ki güvensiz. Dolayısıyla Pardon, özür dilerim çocuklar. Evet, kırmızıya boyuyoruz. Asansör ve merdiven boşlukları güvenli alan mıdır, güvensiz midir? Evet, güvensiz alandır. Dolayısıyla kırmızıya boyuyoruz. Çocuk parkları güvenli alan mıdır, güvensiz alan mıdır? Evet, güvenli alandır. Dolayısıyla yeşile boyuyoruz. Su kanalları güvensiz alandır. Kırmızıya boyuyoruz. Balkonlar güvenli alan mıdır, güvensiz alan mıdır? Tabii ki güvensiz oyun alanıdır. Dolayısıyla kırmızıya boyuyoruz. Okul bahçeleri güvenli alan mıdır çocuklar? Evet, tabii ki de güvenli alandır. Güvenli alan olduğu için yeşile boyuyoruz. Çukurların bulunduğu sahalar güvenli alan mıdır, güvensiz alan mıdır? Tabii ki de güvensiz alan. Dolayısıyla kırmızıya boyuyoruz. Spor salonları güvenli alan mıdır, güvensiz alan mıdır? Evet, tabii ki de güvenli alan. Güvenli alan olduğu için yeşile boyuyoruz. Şimdilik dersimiz bitmiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla çocuklar.